Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün Türkiye gündeminde yer alan birbirinden çarpıcı konuları ele alacağız. Ekonomiden spora, güncel olaylardan sanata kadar geniş bir yelpazede, hem ülke içi hem de küresel düzeyde Türkiye'yi etkileyen gelişmeleri inceleyeceğiz. Hazırsanız, gündemin ayrıntılarına birlikte göz atalım. Genel gündem ve spor haberleri. İlk başlığımızla başlayalım. Memur ve emekliler için Ocak ayında yapılacak enflasyon zammı. Yükselen yaşam maliyetleri ve enflasyon oranlarının etkisiyle birçok kamu çalışanı ve emekli bu zammı dört gözle bekliyor. Uzmanlara göre bu zamlar sadece bireylerin ekonomik refahı için değil, aynı zamanda ülkenin ekonomik dengeleri için de büyük önem taşıyor. Önümüzdeki dönemde bu zam oranları geniş bir kitleyi yakından etkileyecek gibi görünüyor. Bir diğer sıcak başlık ise Fenerbahçe'nin son galibiyeti. Taraftarların coşkusunu artıran bu galibiyet, takımın şampiyonluk hedeflerine olan inancını pekiştirdi. Fenerbahçe'nin bu başarısı, rakipleri karşısındaki stratejilerine ve uzun vadeli performansını da merak konusu yapıyor. Son olarak, ev hanımlarına emeklilik hakkı tanınması konusu oldukça ses getirdi. Uzun yıllardır evde çalışan kadınlara sosyal güvence sağlama amacı taşıyan bu düzenleme, toplumsal cinsiyet eşitliği açısından önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Kadınların ekonomik bağımsızlıklarını güçlendirecek olan bu gelişme, Türkiye'de büyük yankı uyandırdı. Ekonomi haberleri. Ekonomi cephesinde ilk olarak yine enflasyon zammına dönelim. Kamu çalışanlarına yapılacak bu zam, halkın genel ekonomik beklentilerini doğrudan etkiliyor. Enflasyonun yüksek seyri karşısında yapılacak artışların, vatandaşlar tarafından yeterli bulunup bulunmayacağı merak ediliyor. Öte yandan, bu tür zamların uzun vadede ekonomik istikrar üzerindeki etkisi de uzmanlar tarafından analiz ediliyor. Bir diğer önemli gelişme ise İstanbul'da Türkiye Kart döneminin başlaması. Bu yeni kart, şehir içi ulaşımı daha kolay ve entegre hale getirerek hem yerel halk hem de turistler için büyük bir kolaylık sağlıyor. Türkiye Kart sayesinde ulaşımda daha pratik bir dönemin başlayacağı öngörülüyor. Ekonomik gündemden bir başarı haberi de Türkiye'nin yüksek teknoloji ihracatı ile geliyor. Özellikle savunma sanayi ve elektronik alanlarında artan ihracat oranları, Türkiye'nin küresel pazarda rekabet gücünü artırıyor. Bu gelişmelerin, inovasyon ve Ar-Ge yatırımlarını teşvik ederek ülke ekonomisine katkıda bulunması bekleniyor. Magazin ve sanat haberleri. Şimdi ise magazin dünyasından birkaç başlığa geçelim. Ünlü sanatçı Serdar Ortaç'ın maddi sıkıntılar nedeniyle evini satışa çıkarması, gündemde dikkat çeken bir diğer konu.
Güncel olaylar ve toplumsal haberler. Gündemde toplumsal etkisi olan olaylar da var. altı yaşındaki bir kız çocuğunun ölümünün ardından bir kağıt toplayıcısının gözaltına alınması olayı, toplumun vicdanını sarsmış durumda. Bu tür olaylar, güvenlik ve adalet duygularının yeniden sorgulanmasına neden oluyor. Öte yandan, Avrupa'daki göçmen krizi de gündemde yerini koruyor. Özellikle Gazze'de yaşanan insani dram, göçmen krizinin ekonomik ve sosyal boyutlarını gözler önüne seriyor. Bu kriz, çözüm arayışlarının sürmesine rağmen uluslararası toplumda endişeleri artırmaya devam ediyor. Siyasi gündem ve uluslararası ilişkiler. Türkiye'nin siyasi gündeminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomasi trafiği öne çıkıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı zirveler ve gerçekleştirdiği diplomatik görüşmeler, Türkiye'nin küresel arenada daha güçlü bir konum elde etme çabalarını yansıtıyor. Bu diplomatik girişimler, ülkenin bölgesel ve uluslararası konulardaki stratejisi hakkında da ipuçları veriyor. Bir diğer önemli başlık ise İstanbul'da belediye yönetimiyle yaşanan çöp krizi. Bu sorun, yerel yönetimlerin etkinliği, çevre bilinci ve halkla ilişkilerini yeniden gündeme taşıdı. Çevre yönetimi konusunda atılacak adımların toplum nezdinde olumlu etkiler yaratması bekleniyor. Güvenlik ve asayiş haberleri. Balıkesir'de yaşanan bir cinayet olayı ise güvenlik güçlerinin olayları çözme hızını ve etkinliğini gözler önüne seriyor. Bu tür olaylarda alınacak önlemlerin adaletin sağlanması açısından kritik bir rol oynadığı tartışılıyor. Spor ve sağlık haberleri. Spor gündemine dönecek olursak, engelli sporcuların elde ettiği başarılar toplumda pozitif bir farkındalık yaratmaya devam ediyor. Engelli bireylerin sosyal yaşama daha aktif katılımını teşvik eden bu başarılar, toplumun engelli bireylere bakış açısında da olumlu bir değişim yaratıyor.